Bu Bay Philip. Joe da orada olduğu için küçük görünüyor. Anna ortaya çıktığındaysa Joe bile o kadar uzun görünmüyor artık. Aslında üçü de ufak tefek insanlar. Boyut dediğimiz şey sadece bir perspektif meselesidir. Bir gökkuşağına baktığımızda sonsuz bir renk yelpazesi görürüz. Onları tanımlayabilmek için tek tek kovalara koymamız gerekir. Mor, mavi, yeşil, sarı, kırmızı. Anlayış ve dil eksikliğinden dolayı arada kalan çoğu renk tonunu tanımlayamaz ve sınıflandıramayız. Farklı bir dili konuşan insanlar bu nedenle de her rengi farklı farklı kovalara koyarlar. Kırmızı farklı insanlar için farklı şeyler ifade edebilir. Renkler de bir perspektif meselesidir. İlk 9 ayımız muhtemelen çok huzurluydu. Sonra savaş çıktı. Ama kısa süre sonra tekrar barış oldu. Büyüdük ve mücadeleler başladı. Ama kısa süre sonra dostluklara yol açtı bu mücadeleler. Yaşlandık ve her şey çok zorlaştı. Ama aynı zamanda da güzelleşti. Zamanda geriye gidip küçücük bir ayrıntıyı değiştirseydik eğer her şey çok farklı olabilirdi. Joe bir kurabiye alır, Anna onu çaldığını söyler. Öğretmen Joe'nun kötü olduğunu düşünür doğal olarak. Babası ise onun sadece aç olduğunu söyler. Ekonomi profesörü bunun faydayı maksimize etmek için rasyonel bir seçim olduğunu düşünür. Davranışsal biyolog hormonlarının onu bunu yapmaya ittiğine inanır. Ve nörobilimci de beyninin onu zorladığını düşünür. Bir psikolog bu sorunun cevabını Joe'nun geçmişinde ararken bir rahip Tanrı'ya işaret eder. Herkesin bir bakış açısı var ama kimse Joe'yu gerçekten tanımıyor aslında. Hepimiz farklı genlere ve kendimize özgü bir geçmişe sahibiz. Bu bazen iyi bazen de kötü olabilir. Bunun sonucu olarak da bu dünyada kendimize özgü bir bakış açısına sahip oluruz. Aynı şarkıları dinlesek, aynı kitapları okusak ya da aynı çiçekleri koklasak bile bunlar aynı şarkılar, aynı kitaplar ya da çiçekler değildir. Çünkü aslında duyduklarımız, okuduklarımız ve kokladıklarımız geçmişte yaşadığımız kişisel anılarımız ve hayal gücümüzün yarattığı kendi yorumlarımızdır. Her kitap, her şarkı ve her çiçek her birimiz için farklıdır. Her şey aslında bir perspektiften ibarettir. Dolayısıyla bu iyi ya da bu kötü dediğimizde bunu kendi öznel bakış açımızla yaparız. Bu yüzden bazen sessiz olmak ve dinlemek daha iyidir. Çevremizde biri üzgün veya kızgınsa dünyanın o kişinin bakış açısından nasıl göründüğünü hayal etmeye çalışabiliriz mesela. Belki bir ihtimal biz de onların gördüklerini görebilir ve birazcık merhamet duygusu geliştirebiliriz. Belki doğru ya da yanlış, iyi veya kötü diye bir şey gerçekten vardır. Ama hadi yoksa belki de var olan tek şey merhamet veya cehalettir. Asıl mesele doğru ya da yanlış olduğu net kanıtlanana kadar birbirimize karşı merhametli olabilmek.
Videoyu beğendiysen kanala abone olmayı unutma. Çalışmalarımızı doğrudan desteklemek istersen Patreon'la bize katılabilirsin. Daha fazla bilgi ve içerik için web sitemizi ziyaret et.